Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün balıklarımla beraberim. Şimdi yemleyeceğim balıklarımı. Arkadaşlar ben balıklarıma iki çeşit yem veriyorum. Birisi normal balık yemi. Birisi de enerji veriyor yani. Ben balıklarıma günde 3 öğün yem veriyorum arkadaşlar. Bu sayede daha enerjik oluyorlar balıklarım. Ve iki tür yem verdiğim için hem enerjik oluyorlar hem sağlıklı oluyorlar arkadaşlar. Evet. Günde 3 ve 3 yem vermemin sebebi arkadaşlar hem yeme alışmaları oluyor hem sağlıklı hem de enerjik olmalarını sağlıyor arkadaşlar. Birisi normal arkadaşlar, şu normal balık yemi. Şu normal balık yemi, dur göstereyim arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şu normal balık yemi. Evet, netledi. Yani ciklet balığı yemi. Bu ise arkadaşlar granül yem. Hem balıkların sağlıklı olmasını da sağlıyor. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, benim balıklarım çok enerjik gördüğünüz gibi. Mavilerin iki tanesi çiftleşmeye hazırlanıyor arkadaşlar. Mavi prenseslerimin. Yunus'umu da bu akvaryumda çok güzel balıklar var bana göre. Gördüğünüz gibi. Akvaryumda şu an hem portakal ciklet çiftleşmeye hazırlanıyor hem de mavi prenses arkadaşlar. Ama öbürleri daha çiftleşemez. Çünkü öbürleri daha çok küçük. Ama arkadaşlar şunların ikisinin çiftleşmemesinin nedeni çünkü kendi ırkları yok bu akvaryumda onların ikisinde.
Beyazı vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü balıkları çok hırpalıyor arkadaşlar. Akvaryumunuzda bulundurmanızı kesinlikle istemem. Portakal cikletli beyaz prenses, aman beyaz prenses diyorum ya. Astronot balığını, yoksa bütün balıklarınızı yerler, gözünü koparırlar. Gördüğünüz gibi kovalıyor. Yakında vereceğim ben bu balığı. Takipçilerinden bir tanesi isterse verebilirim beyazı. Astronot balığını. Çünkü akvaryumdaki balıkları çok hırpalıyor. Ben de artık dayanamıyorum. Vereceğim. Tamam. Bu da akvaryuma bir farklı renk katıyor ama kovalıyor arkadaşlar. Vereceğim bunun için. Bu yüzden. Öbürleri olay çıkarmıyor arkadaşlar. Çünkü daha yavrular. Dur göstereyim size hangilerinin olacağını. Bir tanesi şuradaki dişi arkadaşlar. Şuradaki dişiyle şuradaki, dur netlesin. Şuradaki erkek çiftleşmeye hazır. Şöyle. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar arkadaşlar.